Arkadaşlar merhaba. Ben Bilişim Teknolojileri Öğretmeni Halil İbrahim Yavuz. Bu dersimizde tekrar eden tablomuz üzerinde tekrar eden alanları farklı tablolara alıp daha sonra bu bütün veri tabanında kullandığımız bütün tablolar arasında ilişki kurma işlemini göreceğiz. Biz bunu neden yaparız? Hemen kısaca bir örnekle anlatalım. Mesela öğrenci bilgilerini tuttuğumuz bir veri tabanı düşünün. Buradaki tabloda öğrencinin doğum yerini yazıyoruz tablonun içine. Biz doğum yeri olarak İstanbul, Ankara, İzmir gibi değerler atayabiliriz. Ve bu İstanbul, Ankara, İzmir değerleri sürekli tekrar edebilir. Bunun anlamı şudur: birden fazla öğrenci İstanbul doğumlu olabilir. Şimdi bu bir tekrar eden alan. Bu büyük küçük harf, biz bunu yazarken, değerini atarken büyük küçük harf ayrımına dikkat etmeyebiliriz. Ya da klavyenin tuşu basmayabilir, değer yanlış yazılabilir. Bu hataları ortadan kaldırmak, yani olmayan değeri kullanmamak ya da değerin işte büyük küçük harften kaynaklı hatalarını ortadan kaldırmak amacıyla biz şunu yaparız. Alırız doğum yerlerini ayrı bir tabloda bir sefere mahsus yazarız. Ve bunlara ID değerleri, örneğin plakalara eşdeğer gelecek şekilde ID değerlerini atarız veya plaka değerlerini direkt sayısal olarak tanımlarız. Getiririz. Ana tablomuzda doğum yerini tekrar tekrar yazmak yerine gideriz plaka numarasını yazarız doğum yerini. Sayıyla ifade ettiğimizde hata yapma olasılığımız yoktur ve olmayan bir değeri de kullanmamamızı, daha doğrusu kullanmamızı engellemiş olur. Yani olmayan bir değeri kullanmayız. Kısaca öyle diyelim. Şimdi gelelim bu anlatmak istediklerimizi hemen uygulama üzerinde yapmaya. Şimdi Access veri tabanını açıyorum ben. Bir tane veri tabanı tanımlayacağım. Kayıt diye. Geldim şuraya. Öğrenci kayıt diye bir veri tabanı oluşturalım. Tıkladım şu kısımdan. Masa üstüne. Dedik ki VT öğrenci kayıt dedik. Oluştur dedik. Veri tabanımızı oluşturduk. Şimdi tablomuzu oluşturalım. Sağ tıkladık. Tasarım görünümü dedik. TBL öğrenci dedik. Öğrenci bilgilerini yazacağımız tablo. Öğrencinin hemen dedik ki ilk alanımız mutlaka ID olacak. Yani bir kimlik numarası vermiş olacağız biz buna. Daha doğrusu kendisi otomatik olarak, otomatiksel yaptığımız için otomatik olarak birden başlayarak her öğrenci için kendisi buraya değer atacak. Öğrenci adı diyoruz. Öğrenci soyadı diyoruz.
Evet, öğrenci okul no diyelim. Öğrenci doğum yılı diyelim. Öğrenci cinsiyet diyelim. Başka öğrenci doğum yeri diyelim. Bir de öğrenci bölüm ekleyelim. Şimdi bunların veri türlerini ayarlarken öğrenci adı metin olmalı. Tamam. Öğrenci soyadı o da metin olmalı. Okul numarası matematiksel işlem yapmayacağım için metin olmalı. Doğum yılı, ben doğum yılından yola çıkıp mesela yaşını bulabilirim. O nedenle bunu sayı yapıyorum ya da tarihten yıl olarak ayarlıyorum. Ben bunu sayı yaptım ama. Cinsiyet iki tane tercihim olacak. Evet hayır olarak ayarlıyorum. Şöyle. Doğum yeri İstanbul, Ankara, İzmir yazacağım. Metin olmalı. Bölüm içinde yine bilişim bölümü, gıda bölümü vesaire metin olmalı. Şimdi burada benim tekrar edecek olan alanlarım hemen belirleyelim. Mesela isim tekrar edebilir, öğrenci adı. Ama öğrenci isimleri, daha doğrusu öğrenci ismi demeyelim, böyle özel isimler tekrar eden alan dahi olsa bunlar farklı tablolarda ifade edilmez. Başka ne tekrar edebilir? Doğum yılı tekrar edebilir. Sayısal ifadeler yine aynı şekilde başka tablolarla ifade edilmez. Burada cinsiyet evet hayır değeri alıyor. 1 veya 0'dır. Zaten sayısal olarak ifade edilmiştir. Doğum yeri ve bölüm alanları, daha doğrusu şu, evet, doğum yeri ve bölüm alanları bunlar tekrar eden alanlardır. Bunları bizim mesela İstanbul dediğim gibi yazım hatası yapabiliriz. Bilişim teknolojileri yazarız birine. Birine de bilişim teknolojileri alanı yazarız. Bakın iki tane farklı bölünmüş gibi algılanır. Bu da yine soruna sebep olur. Bunların ikisini bizim ayrı tabloya almamız lazım. Doğum yeri için ben doğum yeri tablosu oluşturacağım. Doğum yeri tablosundan benim buraya getireceğim değer onu atacağım sayı değeri olacak. O zaman ben buraya diyorum ki yani ID değeri ya da sayı değeri, öyle düşünelim. Buraya diyorum ki doğum yeri tablosundan ben no'yu getireceğim. Yani sayısal bir ifade getireceğim. Sayısal ifade getireceksem o zaman burayı da şöyle sayı olarak ayarlamam lazım. Şimdi ilişki kurduğumuz alanlarda dikkat edeceğimiz en önemli husus, ilişki kurulan alanlar birbiriyle aynı veri türünü içermelidir. Şimdi ben doğum yeri diye bir tablo oluşturacağım. Doğum yerlerini tutacağım.
Ve oradan doğum yerinin numarasını getireceğim. Yani sayısal bir ifade getireceğim. O zaman buraya gelecek olan ifade sayısal olduğu için burası sayı veri türünde olmalıdır. Birazdan yaparken göreceğiz. Bölüm için de aynı şekilde bölüm tablosu oluşturacağım. Ve oradan yine numara getireceğim bölüme vermiş olduğum. Yine aynı şekilde o sayısal bir ifade olacak ve ben onu sayı olarak ayarlayacağım. Bunu kaydediyorum. Artık tablo öğrenciyi oluşturduk. Şimdi gidelim ikinci bir tablo ekleyeceğiz buraya. Oluştur dedik, tablo dedik. Geldik şurada yine tasarım görünümü dedik. Buradan TBL neydi? Doğum yeriydi ilk olarak. Doğum yeri dedim. Geldim doğum yeri ID dedim. Doğum yeri adı dedim. Bu bilişim bölümü, işte elektrik elektronik bölümü vesaire olacağı için metin olarak kalmalı. Kaydettim. Oluşturduğum tabloyu kapatıyorum sağ tıklayıp. Şimdi geldim üçüncü tablom. O da bölüm tablom olacak benim. Şu doğum yerinde yanlış söyledik. Bilişim bölümü değil tabii. İstanbul, Ankara, İzmir olacak. Yine metin olarak kalmalı orada. TBL bölüm dedik. Geldik buraya da bölüm ID dedik. Bölüm adı dedik. İstersek daha alanda ekleyebiliriz. Mesela bölümün açıklaması olarak açıklama ekleyebiliriz buraya diyelim ki. Tabii ben böyle bir şey yapmayacağım. Bölüm adını kullanmam yeterli. Kaydettim. Şimdi gelelim. Bunu da kapattık. Şimdi burada benim artık 3 tane tablom var ama bu 3 tablo birbiriyle bağımsız çalışır durumda. Biz bunları bağımlı hale getirelim artık. Burada geliyorum. Veritabanı araçları kısmına ilişkiler diyorum. Tıklıyorum. Geldim. Üçünü de seçiyorum tabloları. Ekle diyorum. Artık 3 tablom da benim buraya geldi. Şimdi benim ana tablom, bütün verileri tuttuğum tablom öğrenci tablosu. Şu iki tabloyu bu tabloyla ilişkilendireceğim. Geldim. Şimdi ben buraya öğrenci tablosuna bölüm tablosundan neyi getireceğim? Bölüm adını getirmeyeceğim. Çünkü zaten ben bölüm adını uzun kullanmak istemediğim için buraya bölüm no ekledim. Bölüm adına karşılık gelen ID değerini getireceğim. Geldim şöyle bakın. Sol tuşa basılı tutuyorum. Bölüm ID'nin üzerine gelip buradaki bölüm no'ya getiriyorum. Geldim burada bakın ne diyor? Bölüm ID ile bölüm no arasında TBL bölümdeki bölüm ID, TBL öğrencideki bölüm no arasında ilişki oluşturacağım ben diyor. Ben burada bilgi tutarlılığını zorla dersem bu oldukça önemli bir özellik.
Geldim buraya tıkladım. Bunu yaptığım zaman şimdi şurada olmayan bir değeri burada kullanamam. Mesela benim buradan 1'den 4'e kadar bölümüm var. Ben buraya 10 yazmak istiyorum. 1'den 4'e kadar değer olduğu için bu tabloda, bölüm tablosunda burada bölüm no'ya 10 yazamam. Bu kutuyu eğer işaretlemişsin. Oluştur diyorum. Bakın artık ne diyor bana biliyor musunuz? Hemen şunun açıklamasını yapalım. Diyor ki buradaki diyor bir değer bu tabloda diyor birden çok değerde, yani sonsuz değerde kullanılabilir. Örneğin İstanbul doğumlu dedik. Evet, 34 numaralı değer buradaki. Burada 500 tane kayıtta kullanılabilir. Yani benim 500 tane İstanbul doğumlu öğrencim olabilir. Geldim yine doğum yeri. Pardon. Yine karıştırdık. Bilişim bölümü diyelim. Burada bilişim bölümünün değeri 1. Burada bir değerini birden fazla kayıtta kullanabilirim. Bunun anlamı şudur. Bilişim bölümünde benim bir sürü öğrencim olabilir. Yani birden fazla öğrencim olabilir anlamına gelmektedir. Aynı şekilde doğum yeri için de aynısını yapıyorum. Doğum yeri ID'yi tuttum. Doğum yerini onun üzerine getirdim. Şurada görmem yeterlidir onları. Doğum yeri ID, doğum yeri no. Bilgi tutarlılığını zorla dedim. Oluştur dedim. Bakın artık tablolar arasında ilişki kurmuş olduk. Şimdi gelin bir öğrenci kaydedelim. Şurayı kapatıyorum. Evet dedim. İlişkiyi oluşturdu. Kapattık. Kaydettik. TBL öğrenci dedim. Geldim öğrenci adını yazıyorum. Diyorum ki Ayşe. Soyadı Yılmaz. Okul numarası 12345 veya 1245 ne yazdıysak o. 2000 diyelim doğum yılına. Cinsiyet işaretsizse kız olsun. Doğum yeri numarası. Şimdi yazalım bakalım. Bizim doğum yeri numaramız var mı şu anda? Doğum yeri tablosuna herhangi bir değer ekledim mi ben? Hayır, ekleme yapmadım. O zaman ben buraya ne yazarsam yazayım. Bakın yeni bir kayda geçtiğim zaman bu bana hata verecektir. Şimdi bölüm no için de aynısı geçerli. Dedim ki 1 numaralı doğum yerinde, 1 numaralı bölümde. Geldim ikinci kayda geçmek istiyorum. Bakın bana ne dedi? Bölümde dedi hata var. Aynı şekilde doğum yerinde de hata var. Şunu silelim. Geldim buraya tıkladım. Bakın ne diyor? Doğum yerinde de diyor hata var. Yani diyor sen bunlara değer yazamazsın. Yazdığın değerler diyor bu tablolarda bulunmuyor diyor. Şimdi artık bakın boş geçerek ben ikinci bir kaydı ekleyebilirim. Şimdi gidelim doğum yerleri için dolduralım. Birkaç tane kayıt yapalım. Geldim şuraya yazmaya başlıyorum. Adana, Adıyaman, Afyon. Bakın ID değerlerini kendisi alıyor. Artık yeni doğum yerlerim oluşmaya başladı. Ağrı, Amasya, şöyle şunu büyük yazalım.
Amasya, Ankara, Antalya diye devam etti. Şöyle düzeltelim. Evet, bu şekilde devam ediyor. Kapatalım bunu. Şimdi gidelim birkaç tane de bölüm ekleyelim. Geldim şuraya. Bilişim teknolojileri alanı, elektrik, elektronik alanı diyelim. Yiyecek içecek hizmetleri diyelim. Evet, 3 tane de bölüm ekledim. Şimdi bunu da kapatalım. Kayıtlarını ekledim. Gelin şimdi şu Ayşe'ye yeniden doğum yeri ekleyelim. Mesela Ayşe Adana doğumlu olsun. Bölümü de bilişim olsun. Şimdi artık bakın yazdığımda ne oldu? Hata vermedi. Ama ben buraya 3 tane bölüm yazmıştım. 5 değerini vermek istersem, 5. bir bölüm dersem bakın ne oldu? Bana hata verdi. 5. bölümün olmadığını söyledi. Şimdi geliyorum şuraya. 1 yazıyorum tekrar. Artık Ayşe'yi eklemiş oldum. Benim Ayşe Yılmaz diye bir öğrencim var. 1245 numarası. 2000 doğumlu, cinsiyeti bayan, işaretlemediğim için. Doğum yeri 1, yani Adana. Bakın doğum yeri 1 olarak kalmıyor burada. Gidiyor şu doğum yeri tablosundan oraya ismini getirtebiliyoruz. Bunları sorgularda göreceğiz. Bölüm numarası da 1 demişiz. O da bilişim teknolojileri bölümü. Aynı şekilde adını buraya getirtebiliyoruz. Bunları sorguyla yapmamız mümkün. Mesela geldik. Ahmet diyelim. Yalçın diyelim. Buraya da şöyle verelim Ahmet'in numarasını. 1998 doğumlu olsun. Erkek olduğu için işaretliyorum. Geldim. Yine doğum yerini değiştirelim. Ankaralı yapalım ve buraya da bilişim teknolojileri öğrencisi olarak ekleyelim. Yeni bir üçüncü kayıtı da ekleyebilirim. Şimdi ben buraya artık birkaç tane kayıt ekleyerek bunları tamamlayacağım. Ne diyelim? Mustafa diyelim. Tekrar edebilir. Tekrar etmeyecek alan okul numarası. Doğum yeri de tekrar edebilir. Aynı şekilde bu değerler de tekrar edebilir. Evet. Burada gördüğümüz gibi biz şu tekrar eden kısımları ayırıyoruz. Ayrı bir tabloda belirtiyoruz. Yalnız tekrar eden kısımları ayırırken özel isimleri tekrar eden alan olarak düşünmüyoruz. Bunları farklı yazabiliriz. Problem yok. Yani yazım hataları olabilir ama onlar sadece o kaydı ilgilendirir. Yani ben Ahmet isimdekileri getir dediğimde tamam düzgün gelmez ama Ahmet için ayrı bir sayı yapmıyorum. Yani özel isimlerde bunu uygulamıyorum. İsimlerde daha doğrusu soy isimlerde bu Ayrı tabloda ifade etme durumunu uygulamıyorum. Aynı zamanda mesela doğum yeri de tekrar eden bir alan. Sayılarda da bunu uygulamıyorum. Bunun sebebi şu. Sayı zaten karşılığı da bir sayı olacaktır. Bu gereksiz bir parçalama işlemi olmuş olur. Umarım tablo parçalamanın ne olduğunu anlayabilmişizdir. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Ders dinlediğiniz için herkese teşekkür ediyorum.